Evet, teşekkür ediyorum. Cengiz Bey.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, Pendik Gündem gazetemizde A V M'lerle kaç kişi iş sağlıyoruz diye bir haber var. Bu e, gazetenin de tabii Pendik Belediyesi'nin e, gazetesi olduğunu hepimiz biliyoruz. A V M'lerle kaç kişi iş sağlıyoruz derken A V M'lerin çok olmasının Pendik'e ekonomik anlamda katkı sağladığını söylemişsiniz. İrili ufaklı işte ona yakın alışveriş merkezinin olduğunu yine burada yazmışlar. Tahmin ediyorum İstanbul'daki ilçeler içerisinde hemen hemen en fazla alışveriş merkezi olan ilçelerden bir tanesiyiz maalesef. Ekonomik kazanç getirir derken evet A V M'leri muhakkak getiriyordur. A V M'lerin sahiplerinin de birkaç kişi olduğunu düşünürsek sokaktaki küçük esnafın ne hale geldiğini düşünmüyoruz. Yani bizim e, hükümetin de yaptığı ekonomik politikalarınız mümkün olduğu kadar vatandaşa değil, e, genele değil, bireylere, bunu da siz burada ispatlamış oluyorsunuz. Sokaktaki esnafımız vergisini veremiyor, e, sigortasını ödeyemiyor. Ge- vergi dairesinden, sigortadan, Bağkur'dan hacizler geliyor. Bu insanlar bu bölgelerde mağdur olurken siz A V M'leri över bir şekilde yazı yazıyorsunuz. Yani anlayamadık. Vatandaşa mı çalışıyorsunuz yoksa o dediğim gibi bireylere mi çalışıyorsunuz? Bu konuda bilgi vereyim istedim. İkincisi e, sevgili arkadaşlar, Veli Baba'da Pendik Belediyesi'ne ait parselleri, Pendik Belediyesi'ne ait olan e, vatandaşların evleri bulunduğu alanı e, yıkarak orada bir yol çalışması, kavşak çalışması yapıyoruz. Önce şunu soruyorum. Oradaki vatandaşlarla nasıl anlaştık Sayın Başkan? Onları nasıl ikna ettik? Onlar mağdur oldular mı? Neler yaptık? O konuda bilgi istiyorum. İkincisi yine bu bölgede belediyenin mülkiyetinde olan arsaları vatandaşlara satmayı düşündüğümüz fiyat vatandaşlardan aldığımız bilgilerden yola çıkarsak yedi yüz sekiz yüz T L civarında. Yani işte biz Dolayoba'da bahsetmiştik dört yüz beş yüze fazla deyip isyan etmiştik.
Metrekare birim fiyatlarından bahsediyoruz.
Evet. E, Dolayoba'da dört yüz beş yüze biz fazla derken Veli, Velibaba'da bu fiyatlar yedi yüz sekiz yüze çıktı. E, yine kısaca bir e, hesap yaparsak üç yüz metre olan işte iki yüz kırk bin lira olacak, yüzde yirmisi kırk sekiz bin lira. kırk sekiz ay vade yaptığımızı düşünürsek ortalama dört bin lira Sayın Başkan. Yani Velibaba'daki vatandaştan diyorsunuz ki Pendik Belediyesi'nin yerlerini size satacağız ama ayda bize dört bin T L ödeyin. Yani el insaf. Orada bunu kimsenin ödeyemeyeceğini siz de bizim kadar biliyorsunuz. E, amacımız ne? Bunlar zaten ödemesinler, bir şekilde burayı terk etsinler. Biz bunu yedi yüz sekiz yüz değil de o zaman bir buçuk ikiye rahat bir şekilde satarız. İşte belediye bütçesini dengeleriz mantığıyla yola çıkıyorsunuz. Yine Velibaba'dan bahsedeyim. O alanı çalışırken orada evler yıkılıyordu. Küçük küçük başlanmıştı. Evler yıkılırken biz Yakacık Caddesi'ni boydan boya asfaltladık. Çok güzel. Vatandaş da memnun olmuştur umarım.
Ama oradaki çalışma şu an bitmek üzereyken o asfaltladığımız bir buçuk iki ay önceki asfaltladığımız asfaltları sökmeye başladık. Ya sevgili arkadaşlar, bu para sizin değil, bu para sizin babanızın parası değil. Bir buçuk ay önce madem sökecektiniz niye asfaltladınız? Bir buçuk ay sonra şimdi yine trotuarları yıkıyorsunuz, asfaltları kazıyorsunuz, tekrar üzerine bir asfalt daha dökeceksiniz. Yapmayın, günah. Yani vatandaşların parasını bir buçuk ay önce asfalt döküyorsunuz, şimdi bir buçuk ay sonra yıkıyorsunuz, bir daha dökeceksiniz. Bunları da size hatırlatmak istedim. Teşekkür ediyorum.